Darwin bin sekiz yüz otuz beş yılında Galapagos adalarına gittiğinde onu şaşırtan pek çok hayvan olmuştu. Özellikle deniz iguanası olarak bilinen Amblyrhynchus cristatus türü kertenkelelerin denize dalıp çıkması ve su altında estetik bir şekilde yüzebiliyor olması onu hayrete düşürmüştü. H M S Beagle gemisiyle seyahat ettiği hiçbir yerde böyle bir iguana türüyle karşılaşmamıştı. Iguania ailesine üye olan Amblyrhynchus cinsine üye olan bu hayvanlar sadece Galapagos adalarında yaşayan endemik bir canlıdır. Ama bu Darwin'i şaşırtan belki de ikinci konuydu. Çünkü onu en çok şaşırtan şey onların çirkin dış görünüşleriydi. Aslında Darwin'den çok önceleri de Galapagos adalarının ilk ziyaretçileri olan bin yedi yüz doksan sekizde İngiliz Kraliyet Donanması'nda kaptanlık yapan James Collett dahi bu hayvanları çirkin, sihirli, iğrenç yaratıklar olarak tanımlamıştı. Hatta çok aç kalsalar bile mürettebattaki hiç kimsenin bu çirkin canavarları yiyecek olarak yemeyeceğinden bahsetmişti. Charles Darwin onları o kadar çirkin bulmuştu ki not defterinde onlardan şöyle bahseder. Sahildeki siyah lav kayaları en iğrenç, beceriksiz ve büyük kertenkelelerin uğrak yeridir. Vücutları üzerinde süründükleri ve denizde avlarını aradıkları kayalıklar gibi siyah ve girintili çıkıntılıdır. Mürettebattan birisi onları karanlığın iblisleri diye çağırıyor. Bunlar oturdukları yerin şeklini alan iğrenç yaratıklardır. Bu sözlere sadece bir deniz iguanasıysanız alınabilir ve kendiniz için ağır bulabilirsiniz. Darwin bugün yaşasaydı yaptıkları ve söyledikleriyle hayvansever sanat sepet tayfı tarafından büyük linçler yiyip cancellandığı için yeni fikirlerini ve buluşlarını bizlerle paylaşma cesaretini asla bulamazdı. Ama o zamanlarda cancellanan ve büyük linçlere maruz kalan pek çok fikir insanı gibi Darwin de haklıydı.